Sevgili gençler, sevgili A G S, K P S S, hatta A Y T tayfa, gerçekten çok üç dört gündür çok, e, fena hastayım. Bugün biraz kendimi iyi hissettim. Aslında P D F'lerim falan da hazırdı. Hemen dedim bir video çekeyim. Şimdi bazı arkadaşlar mesajlar atıyorlar. Diyorlar hocam işte ne zaman bitecek, ne olacak, nasıl olacak? Evet, bir süreç içinde yaklaşık altı yedi günlük bir aksama oldu. Bazen iki gün ara verdik, bir gün ara verdik. Bu süreçte de ara verdik. Şimdi sevgili gençler hiç tereddüt etmeyin bakın. Ben genel olarak kendime bir plan çizmiştim. Demiştim ki ben Ocak ayının on beşi yirmisi arasına kadar bütün videoları bitirebilirim. Yaklaşık olarak o dönemde yine bitecek. Özellikle Osmanlı'da dört ya da beş videomuz kaldı. Şimdi gerileme döneminin bu videosundan sonra, bu dersinden sonra. Onları da bitirdikten sonra ben özellikle Ocak başından itibaren her gün iki videoya çıkartacağım. Yani artık öyle illaki gün gün aynı günü saati falan beklemeyeceğim. Videoyu çekip hızlı bir şekilde atacağım. İnkılap'ta işimiz biraz daha kolay olur. Yine biz E, maksimum yirmi Ocak'ta bütün videoları bitirmiş oluruz. Zaten bir an önce bitirmek istiyorum. Çünkü ben soru videosu çekmek istiyorum. Sorularım da hazır. Fakat bunları bitireme-, bitirmeden soru videosu pek fazla çekemiyorum arkadaşlar. E, mazur görün, hoş görün. Elimizde olmayan sebepler oldu. Aslında bugün de çok iyi değilim ama hasta hasta da olsa size bu videoyu çekeyim dedim. En azından yarın izleyeceğiniz bir ders olsun. Hadi bakalım, şimdi hastayız ama yolumuzdan kalmayacağız. Dersimize başlayalım. Sevgili gençler, bu Osmanlı gerileme dönemindeki yani on sekizinci yüzyıldaki son videomuzda biz nerede bırakmıştık? Osmanlı Devleti İran'la savaşıyordu. Aslında Osmanlı Devleti'nin bu Rus ve Avusturya ile savaştığı bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz savaşlarında Osmanlı hala İran'la savaşıyor. Tamam, işte bu savaş sürekli bir bütün ordunun orada olduğu bir savaş değil, aralı bir savaş, kesintili bir savaş ama aslında burada bu savaşları fırsat bilen Rusya Kırım'a girmeye çalışıyor ki zaten bu İran savaşlarının, Osmanlı-İran savaşlarının da bu dönemde çıkış sebebi Rusya'ydı. Rusya bir bakıma tepeye çıktı, iki devleti izlemeye başlamıştı. Bir kere bu savaşlar niye çıktı? İşte İran savaşlarını fırsata çevirmek isteyen Rusya hedefine ulaşmak istiyor. Ana hedef ne? Kırım'a girmek. Bu arada Rusya Lehistan'a da müdahale ediyor. Lehistan'ın iç işlerine karışıyor. Burada özellikle, e, bir kral seçimi var ki Rusya bu yüzyılda Lehistan'da egemen olmak için kral seçimlerine falan hep müdahale etmiştir. Çünkü Lehistan'a girerse buradan Avrupa'ya ve Balkanlara açılması kolaylaşacak. Hatta bu savaşlar sürecinde Osmanlı'yı da Fransa kışkırtıyor. Çünkü Fransa da aynı şekilde Lehistan'da Rusya'nın egemen olmasını istemiyor arkadaşlar. Burada bir rekabet var. Lehistan'daki hanedan çekişmelerine on sekizinci yüzyılda Fransa katılmıştır, Rusya katılmıştır, Avusturya katılmıştır, Rusya katılmıştır. Biz bunu sonraki dönemlerde de göreceğiz. Şimdi birinci sebep bu dedik. Osmanlı-İran savaşlarından fırsat. Bir de işte Rusya'nın Lehistan'a karışması, Rusya'nın Kırım'a girmesi. Peki başka? Rusya ile gizli ittifak yapan Avusturya da Osmanlı'ya savaş ilan edecek. Arkadaşlar bu savaşta yalnız ilk yenilen de Avusturya olacak. Osmanlı iki cephede de iki devleti de yenecek. Hatta bu savaşlar başladıktan bir yıl sonra bin yedi yüz otuz yedide Nerimov Kongresi diye bir kongre var. Bu kongre tarihe Barış Yok Kongresi olarak geçmiştir. Ola ki sorulursa Barış Yok Kongresi işte Osmanlı'nın hangi devletlerle mücadele ettiği dönemde falan diye bu şekilde detay bir bilgi bin yedi yüz otuz yedide bu savaşlarla ilgili bir kongredir bu. Fakat herhangi bir barış yok burada. Zaten barış olsun diye de toplanmadılar açıkçası. Öylesine toplanmış bir kongreydi. Sonra Osmanlı iki devlete karşı da başarılı oldu. Bakın gerileme döneminden bahsediyoruz ve Osmanlı'nın başarılı olduğundan bahsediyoruz. Sonra Fransa arabuluculuk yaptı. bin yedi yüz otuz dokuzda Osmanlı Devleti her iki devletle de arkadaşlar Belgrad Antlaşması adıyla birer antlaşma imzaladı. Genel olarak biz Belgrad Antlaşmaları diyoruz çünkü hem Rusya ile hem Avusturya ile ayrı ayrı imzalanmıştır. Fakat birlikte değerlendiriyoruz bakın. Avusturya Pasarokça ile aldığı Belgrad ve Sırbistan Osmanlı'ya geri verdi. Rusya işgal ettiği yerlerden çekildi. Rusya Karadeniz'de ticaret ve savaş gemisi bulundurmayacak. Şimdi bu yönüyle baktığımızda bakın ilk üç madde özellikle Osmanlı'nın lehine maddeler. Yani Osmanlı on sekizinci yüzyılda son kez karlı bir antlaşma imzalıyor arkadaşlar. Dördüncü maddede ne diyor? Rusya işte Ruslar kutsal yerleri serbestçe ziyaret edecek. Böyle bir hak elde etmişler. Bir de anlaşma yirmi yedi yıl sürecek. Şimdi durum burada. Arkadaşlar Osmanlı Devleti bu antlaşmayla aslında Karadeniz son kez Türk Gölü yaptı mı? Çünkü Ruslar Karadeniz'e inemiyor. Belgrad'ı geri aldı. Bu açıdan önemli. E şimdi sevgili gençler Ö S Y M diyelim ki sordum. on sekizinci yüzyılda bu savaşlarda bin yedi yüz otuz altı otuz dokuz savaşlarında Osmanlı'nın her iki devlete karşı da başarı kazanmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur gibi bir soru sordum. Sevgili arkadaşlar hemen tekrar yukarı çıkalım. Şu birinci Mahmut'a çok dikkat edin ki ben bunu ıslahatlarda da ısrarla size anlatacağım. Birinci Mahmut Osmanlı tarihinde ilk kez askeri batılılaşma, bakın ilk kez askeri batılılaşma hareketlerini yapan padişahtır. İlk kez askeri batılılaşma ve ısrarla söylüyorum Osmanlı'da aslında ilk batılılaşma Lale Devri'dir. Ancak askeri yenilikler, askeri ıslahatlar, batılılaşma anlamında birinci Mahmut döneminde yapılmış, hendesehane falan bu dönemde kurulmuş, ocaklar düzenlenmiş. Dolayısıyla da aslında birinci Mahmut'un yaptığı bu askeri batılılaşma hareketleri başarının gelmesinde etkili olmuştur. Bu anlaşma sevgili gençler e, önemli bir anlaşma. Osmanlı'nın dedik on sekizinci yüzyılda son kez karlı çıktığı antlaşmadır. Aynı zamanda Karadeniz'in son kez Türk Gölü sayıldığı antlaşmadır. Bir de bu antlaşmada arabuluculuğu kim yapıyordu? Fransızlar. Fransızlar arabuluculuk yaptığı için bin yedi yüz kırkta onlarla imzalanan yeni bir anlaşmayla kapitülasyonlar sürekli hale getiriliyor. Aslında bu yönüyle çok olumsuz. Dikkat edin, bu kapitülasyonlar ta bin beş yüz otuz beşte verilmişti. Uhudi Atika ya da işte imtiyazat-ı mahsusa antlaşmayla Kanuni döneminde. Fakat orada bir madde vardı. O maddede diyordu ki her iki hükümdarın hayatta olduğu sürece geçerlidir. Bugüne kadar Fransızlar bu antlaşmayı, bu imtiyazları ya da işte kapitülasyonları her padişah başa geçtiğinde yeniden onaylattılar. Bu şekilde buraya geldiler.
Artık bu dönemde sürekli hale getirince bir daha deyim yerindeyse padişahlara yaranmak için işte hadi şu antlaşmayı uzatalım vesaire gibi ter dökmeyecekler. O yüzden de önemlidir bu antlaşmanın sürekli hale gelmesi demek. Zaten Osmanlı Devleti ekonomik birçok Avrupa'daki gelişmeyi takip edemiyor. Ticaret gelirlerinin düşmesi demek, Avrupalı devletlerin işte bu e, kapitülasyonları sürekli hale getiren devletlerin nüfusunun etkisinin artması anlamına gelir. Bunlara dikkat edin, bakın bunlar önemli. Yani Osmanlı'da yerli tüccarın rekabet gücü kalmıyor artık. Bu açıdan kapitülasyonların sürekli hale gelmesi Osmanlı için tamamen olumsuzdur. Zaten sevgili gençler, Avrupa'daki ekonomik gelişmeler Osmanlı'ya hep olumsuz yansımıştır. Mesela Avrupa'daki coğrafi keşifler genel olarak ekonomik birçok gelişme doğurmuş. Bu Osmanlı'yı olumsuz etkilemiş. İleride göreceğiz on sekizinci yüzyılda, yine bu yüzyılda sanayi devrimi, sanayi devrimi Avrupa'yı ekonomik olarak kalkındırmış. Osmanlı bunu gerçekleştiremediği için Avrupa karşısında hep gerilemiştir. Unutmayın bunu, bakın hap bilgidir. Avrupa'daki ekonomik gelişmeler Osmanlı'ya olumsuz yansır. İşte bin yedi yüz otuz altı otuz dokuz Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşlarının önemi bu. Bundan sonra bin yedi yüz altmış sekiz senesinde, yani bu savaştan yaklaşık otuz yıl kadar sonra bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yıllarında arkadaşlar bir Osmanlı-Rus savaşı daha yaşanacak. Bu savaş ve bu savaşın sonucunda imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması hiç şüphesiz on sekizinci yüzyılın Ö S Y M açısından da en önemli bölümüdür. Ö S Y M soru soracaksa önce buradan sorar arkadaşlar. Ve Osmanlı tarihindeki en ağır antlaşmalardan biri imzalanmış. Şimdi savaşın şöyle sebeplerine bakalım. Ruslar yine Lehistan'ın iç işlerine müdahale ediyor. Hatta Leh yurtseverler bu süreçte Osmanlı'ya sığınıyorlar. Ruslar da onların arkasından Osmanlı topraklarına girince zaten savaş kaçınılmaz oluyor. Hatta bu süreçte Ruslar Balta kasabasında, şuraya yazayım, Lehlerin arkasından girip Kırım'ın Balta kasabasında katliam yapıyorlar. Böyle de bir e, durum var. Zaten savaş bunun üzerine başlamış. Genel olarak üçüncü Mustafa dönemi yine Rusların Kırım'ı almak istemesi ve Avrupa'da yaşanan yedi yıl savaşları da bu savaşın sebeplerinden. Şimdi sebepler dediğimizde Lehistan birinci mesele. Balta kasabası katliamı özellikle buradaki Leh yurtseverlerin katledilmesiyle savaşın başlangıcıdır. Tabii Kırım'a girmek istemesi Rusların. Yine yedi yıl savaşları aslında Rusları cesaretlendirmiş. Dolayısıyla bu savaşın sebepleri bunlar. Ne oldu? Ukrayna, Azak ve Kafkaslardan saldırıya geçen Ruslar arkadaşlar Tuna'ya kadar ilerlediler. Hatta Eflak Boğdan'a girdiler. Eflak Boğdan'ın merkezi konumundaki Bükreş'i işgal ettiler. Sadece bununla yetindiler ve bakın Kırım'da da birçok yeri işgal ediyorlar. Bir de haritada göstereceğim arkadaşlar. Haritada gerçi tam çıkmamış ama Ruslar ta Baltık Denizi'nden açılıyorlar. Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçiyorlar. O kadar yeri geçip ta nereye geliyorlar? İzmir'e geliyorlar. Çeşme'de Çeşme baskını adıyla Osmanlı donanmasını bir gece baskınında yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın burada aslında önemli olan detay şu. Tamam, Ruslar Osmanlı ile savaşıyor ama ta Baltık'tan dolaşıp okyanusu geçip Cebeli Tarık'tan geçmesine Avrupalı devletler niye sessiz kaldı? İşte bu çok güzel soru adayı bakın.
Bu dönemde özellikle İngiltere Ruslara yol verdi. Çünkü İngiltere yedi yıl savaşlarında Fransa ile mücadele ediyordu. Daha doğrusu Avrupalı devletler kendi derdine düşmüştü. Rusya bunu fırsata çevirdi. İngiltere aslında Rusya'yı Fransa'yı zor durumda bırakmak için Akdeniz'e girmesine göz yumdu. Bak. Yani Fransa zor durumda kalsın diye. Fransa'nın Akdeniz'deki etkinliği bitsin diye. Ruslar da bu fırsatı işte değerlendirdiler. Çeşme baskınında Osmanlı donanmasını yaktılar. Hatta bu e, Çeşme baskınında arkadaşlar e, Cezayirli Gazi Hasan Paşa gemilerini kurtarmış. İşte baskını Çanakkale açıklarına giderek Osmanlı'ya haber vermiştir. Yine burada Alexis Orlov diye bir adam var. Bu adamı unutmayın. Alexis Orlov e, Çeşme baskınında başarılarından dolayı dönemin Çariçesi ikinci Katarina tarafından bu adama da Çeşmeski ya da Çeşmeli unvanı verilmiştir. Bunu da unutmayın. Notlarımızda zaten bunlar var. Şimdi buraya kadar geldiler ya, bir yandan boş durmuyorlar. Adalardan bazılarını işgal ediyorlar. Mora'ya e, çıkartma yapıyorlar. Özellikle Moralı Ortodoksları Osmanlı'ya karşı kışkırtıyorlar. Gerçi bu dönemde bu çok etkili olmuyor. Ha, işte sadece Mora'ya değil Karadağ'a falan çıkartma yapıyorlar. Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Ki bunlar çok etkili olmuyor bu dönemde. Şimdi şöyle bir soru gelebilir mi? Rusların bu dönemde Moralıları işte kışkırtmaya çalışması fakat Moralıların onu çok dikkate almaması e, temel olarak aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Arkadaşlar bir, Osmanlı yönetiminden memnunlar. İki, bu dönemde özellikle milliyetçilik gibi bir duygu da yok. Dolayısıyla Ruslara pek de itibar etmiyorlar ki özellikle Osmanlı'nın hoşgörüsünden memnun olmaları da, hatırlayın daha önce Moralılar bin yedi yüz on beşte Osmanlı'ya mektup yazıp e, Venedik'e karşı yardım istemişlerdi. Bu açıdan bunlar önemli. Tabii Osmanlı her cephede şimdi şuraları da kaybedince ağır yenilgiler alınca arkadaşlar zaten üçüncü Mustafa kahrından ölüyor arkadaşlar. Yenilgi bir türlü önlenemeyince. Sonra tahta e, birinci Abdülhamit çıkıyor. birinci Abdülhamit Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalıyor. Sevgili arkadaşlar ÖSYM nadiren de olsa e, isim sorabiliyor biliyorsunuz. Doğrudan bilgi sorabiliyor. Aslında savaş üçüncü Mustafa döneminde oldu. Fakat Küçük Kaynarca Antlaşması birinci Abdülhamit döneminde yapıldı. birinci Abdülhamit tarafından yapıldı. Bu Küçük Kaynarca Antlaşması'nın her maddesini tek tek böyle incelemeniz, yorumlamanız gerekiyor. Her maddesi tek tek bizim için soru adayıdır. Şimdi birinci madde diyor ki Kırım bağımsız olacak. Dini bakımdan halifeye bağlı kalacak. Şimdi Kırım'ın bağımsız olması demek ne demek biliyor musun? İlk defa bir İslam toprağı kaybedildi. Şimdi daha önce Osmanlı evet toprak kaybetti ama hiçbiri Türk İslam toprağı değildi. İlk defa bir Türk İslam toprağı kaybedildi. Sadece bu mu? Hayır. Aynı zamanda halifelik ilk kez bir anlaşmaya, bir toprak için, bir coğrafya için konu oldu. Halife naibi orada bulundurmak istiyor. Bunun da sebebi şu: ileride tekrar alırım, dini ve kültürel bağlarımı kesmeyeyim düşüncesinde. Zaten Osmanlı tarihinde halifelik iki yer için iki antlaşmaya konu olmuştur. Birisi bu bin yedi yüz yetmiş dörtteki Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Kırım için. Birisi de arkadaşlar bin dokuz yüz on iki yılındaki Uşi Antlaşması'nda Trablusgarp için konu olacak. Her ikisinde de Osmanlı bölge ile dini ve kültürel bağlarını korumak, dolayısıyla sonra oraları tekrar alabileceğini düşünme, düşünmesinden dolayı böyle bir madde konmuş. Ama bir de Kırım'ın bağımsız olmasının şu önemi var. Şimdi Osmanlı'nın biliyorsunuz Kırım özerk bir vilayetti. Özellikle de ordusu çok kuvvetliydi. Yapılan antlaşmalar gereği, statü gereği Osmanlı'nın bütün batı seferlerinde Kırım ordusu da han orduyu toplar gelir Osmanlı ile beraber savaşa katılırdı. Şimdi zaten askeri sistemi zayıflamış olan Osmanlı Devleti'nin özellikle burada Kırım ordusunu da kaybetmesi bundan sonraki askeri aşamalarda Osmanlı'yı çok zorlayacaktır. Bunu da bence bir kenara yazın. Ayrıca Ruslar işgal ettiği Eflak, Boğdan, Ege adalarından çekilecekler fakat e, şartlı çekiliyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki işte sen bu bölgelerde af ilan edeceksin. Bir süre vergi almayacaksın. Hatta burada yaşayanların istediği yere göç etmesine izin vereceksin. Hatta diyor bölge halkına din ve mezhep özgürlüğü tanıyacaksın diyor. Şimdi bu madde biraz düşündürücü. Ya Osmanlı'da zaten hoşgörü ortamı var. Din ve mezhep özgürlüğü zaten var. Aslında Rusya bu maddeleri koydurarak şunu ima etmeye çalışıyor ya da işte oradaki halklara şu mesajı vermeye çalışıyor. Bakın haklarınızı ben koruyorum diye. Biliyorsunuz Rusya'nın bu dönemde özellikle e, Osmanlı coğrafyasında yaşayan azınlıkları, gayrimüslimleri bu şekilde etkileme e, hedefi de var. O yüzden bu da aslında Osmanlı'nın iç işlerine müdahaledir. Bu yönüyle bakarsınız, bakarsanız müdahale olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi üçüncü maddede ne diyor? Ruslar İngiltere ve Fransa'ya tanınan kapitülasyonlardan aynen yararlanacak. Bu da şu demek aslında. İlk defa Ruslara kapitülasyon veriliyor. Yani Rusların da Osmanlı ülkesinde artık nüfuzu etkisi olacak. Bunu da unutmayın. İlk kez bakın, ilk kez Ruslara kapitülasyon verilmiş. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Yine ilk kez Osmanlı tarihinde tazminat ödüyor. Bakın Osmanlı bu zamana kadar tazminat alırdı. Hatta daha geriye gidin, işte yükselme döneminde Osmanlı hep vergi alırdı her yıl olmak kaydıyla. Şimdi o üstünlüğü kaybettiği gibi, o geliri kaybettiği gibi bir de tazminat ödüyor bozulan ekonomi için. Bu da aslında yeni ciddi bir kayıptır arkadaşlar. Ayrıca Rusya İstanbul'da elçi bulunduracak. Şimdi bunu normal karşılayabiliriz diplomasi gereği. Fakat istediği yerde konsolosluk açacak maddesi varsa arkadaşlar orada bir durun düşünün. Aslında burada şu var demektir. Rusya istediği yerde konsolosluk açacaksa bundan sonraki süreçte Osmanlı coğrafyasındaki azınlıkları bir bakıma kışkırtacak. Osmanlı'nın iç işlerine müdahale edecek demektir. İşte bu sinsi bir plan sevgili gençler. Bu açıdan da önemli. Ve altıncı madde çok önemli burada sevgili gençler. Rusya İstanbul'da bir Ortodoks kilisesi açacak. Hadi bunu normal karşılayalım. Ama diyor ki Osmanlı egemenliğindeki Ortodoksların haklarının koruyucusu artık Rusya olacak. Özellikle on altıncı yüzyıldan itibaren ilk kez Fransızlara verilmişti bu hak mesela. Katoliklerin koruyucusu Fransızlar sayılmıştı. Şimdi de Ruslara aslında böyle bir hak verilerek Ortodoksların koruyucusu sayılarak aslında Osmanlı'nın bundan sonraki süreçte iç işlerine müdahalesine açık kapı bırakılmıştır arkadaşlar. Bundan sonra Rusya hep bunu bahane edip ki Osmanlı ülkesinde yaşayan Hristiyanların çok büyük bir kısmı Ortodokstur biliyorsunuz. Osmanlı'nın iç işlerine müdahale edecek. Bakın şu bilgiyi bir kenara yazın. Osmanlı ülkesindeki Katoliklerin koruyucusu genel olarak Fransa'dır. Kapitülasyonlar gereği. Ee, Ortodoksların koruyucusu Rusya olmuştur bu yüzyıldan itibaren.
Protestanların koruyucusu da İngiltere'dir yine kapitülasyonlara nazaran. Fakat İngiltere ve Fransa özellikle bu Fransız İhtilali sürecinden sonra da laik yapılarından dolayı pek dinsel meselelere karışmamışlar. Ama aslında Rusya sırf Osmanlı'nın iç işlerine karışabilmek için, aslında mesele din falan değil, bu e, hakkı sonuna kadar kullanmış birçok olayda arkadaşlar ki on dokuzuncu yüzyılda mesela Kırım Savaşı'nda da göreceğiz. Kırım Savaşı'nın e, çıkış bahanesi biliyorsunuz kutsal yerler meselesiydi. O yüzden bunlara da sık sık vurgu yapacağız. Rusya hep bunları kullanmış. Yani iç işlerine müdahale edecek hakkı artık adam bulmuş her şekilde. Bir de yedinci maddede ne diyor? Rusya Karadeniz'de savaş gemisi bulundurabilecek. Bu madde şu demek aslında, doğrudan Osmanlı'nın merkezi İstanbul, doğrudan Osmanlı artık tehdit altında. Bu açıdan arkadaşlar bu Küçük Kaynarca Antlaşması'nı tek tek madde madde yorumlamanız gerekiyor. Aslında burada şu oldu. Rusya çok istediği Kırım'ı Osmanlı'dan kopardı. Bundan sonraki aşamada ağzına atacak, çiğneyecek, çiğneyecek, çiğneyecek ve Yaş Antlaşması'nda da yutacak arkadaşlar. Bunların da aslında gelişmesi birinci Abdülhamit döneminde olacak. Aslında ikinci adım tam da bu dönemde. birinci Abdülhamit döneminde yine bin yedi yüz yetmiş dokuzda Rusya'nın bir Kırım'a müdahalesi var. Tam iki taraf savaş haline geliyor. Fakat e, yine Fransa'nın arabuluculuğuyla Osmanlı ile Rusya savaş yapmadan bin yedi yüz yetmiş dokuzda Aynalı Kavak Tenkihnamesi adıyla bir antlaşma daha imzalıyorlar. Aslında bu tenkihname düzeltme demek. Yani bir bakıma Küçük Kaynarca Antlaşması'na ek gibi. Bu tenkihnamede de şu oluyor. Rusya işte Kırım'ın iç işlerine müdahale etmiş, ordu göndermişti. Buradaki han seçimlerine karışmaya çalışmıştı. Sonra anlaşıyorlar aralarında. Rusya Kırım'dan askerlerini çekecek. Tamam, bu Osmanlı için olumlu bir durum. Fakat buna karşılık Osmanlı Rusya'nın Kırım'a atadığı Şahin Giray'ın hanlığını tanıyacak. Şimdi bu şu demek aslında. Bir bakıma Kırım'ı Rusya'nın ağzına attı. Yani tamam ordusunu o an çekti ama Şahin Giray onun yanlısı, onun tarafından atanan bir han. Böylece Kırım Rus himayesine girmiş oluyor. Bu da ikinci adımdır arkadaşlar. Yani ağzına attı, çiğnemeye başladı. Son adım ise üçüncü Selim döneminde gerçekleşecek. Yani bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan ikide bir Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşı daha var. Bu Yaş Antlaşması'yla, Ziştobe Antlaşması'yla biten süreç. Aslında bu savaşlar birinci Abdülhamit'in son döneminde başlayacak. birinci Abdülhamit özellikle burada Özi Kalesi'ndeki katliamlardan dolayı yine e, üçüncü Mustafa gibi üzüntüden ölecek adam. Sonra üçüncü Selim döneminde de bu savaşlar devam edecek. Şimdi bir hatırlatma yapalım. Aslında daha önceki derste ben size anlatmıştım. Ne demiştik? on sekizinci yüzyılda Osmanlı'ya karşı Rusya ve Avusturya birlikte hareket ediyorlar. Özellikle de Grek Dakya projeleri vardı. İşte bu Grek ve Dakya projelerini gerçekleştirmek için Rus ve Avusturya'nın birlikte hareket ettiği bir süreçtir. Bu savaşlarda iki devlet işte Osmanlı'yı tamamen parçalayalım, bir Bizans kuralım, bir de Romanya kuralım, Büyük Romanya ya da Dakya Krallığı kuralım Balkanlarda. Bunları kendi egemenliğimize alalım diye. Tabii ki Rusya Akdeniz'e inmek istiyor, hedefini gerçekleştirmek istiyor. Bu süreçte de İngiltere bu sefer Osmanlı'yı Rusya'ya karşı kışkırtıyor. Çünkü Rusya'nın Akdeniz'e doğru inmesi İngiltere'nin pek işine gelmiyor. Hatırlarsanız daha önce de bin yedi yüz otuz altı otuz dokuz savaşlarında yine Osmanlı'yı Fransa kışkırtmıştı. Yani aslında Osmanlı da bu süreçte biraz Avrupalı devletlerin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarında kışkırtılan devlet moduna girdi bir bakıma ve yapılan savaşlarda aslında Osmanlı hem Avusturya'ya hem de Rusya'ya yenilmesine rağmen bin yedi yüz doksan birde garip bir şey oluyor bakın. Garip diyorum çünkü bunun sebebi doğrudan bizim soru adayımız. Liçdova Antlaşması'nı imzalıyor Avusturya savaşta galip olmasına rağmen aldığı yerleri geri veriyor. Bakın savaşta aldığı yerleri geri veriyor. Hatta Osmanlı'ya diyor ki bundan sonra Rus savaşında Ruslarla olan mücadelende diyor ben kesinlikle taraf olmayacağım. Rusya ile ittifak yapmayacağım. Zaten biz Avusturya'nın bu bin yedi yüz doksan bir sonrası süreçte bir daha Rusya ile ittifak yaptığını görmüyoruz arkadaşlar. İşte bakın benim de soru adayım şu. Avusturya bu savaşta galip olmasına rağmen neden çekildi, neden ittifakı bozdu, neden savaştan çekildi? İşte bu süreçte Avusturya'nın çekilme sebebi Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuzda olur. Aslında Fransa'dan sonra ilk etkilediği ülke Avusturya olur. Çünkü burada hem coğrafi yakınlık hem de Avusturya Hanedanı biliyorsunuz bu ihtilal sürecinde Fransız Hanedanı ile akraba. Fransa'daki kraliçe Marie Antoinette Avusturya Hanedanı'nın kızı. Dolayısıyla da ihtilalden doğrudan etkilendiği için e, Avusturya savaştan çekilecek. Rusya bu süreçte bir yıl daha savaşa devam etmiş. Fakat sonrasında o da tamam artık hedeflerine bir bakıma biraz da ulaştığı için Yaş Antlaşması'nı imzalayarak savaşı bitirmiştir bin yedi yüz doksan ikide. Bakın Yaş Antlaşması'nın özelliği şu: Osmanlı Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etti. Dinyester Irmağı iki devlet arasında sınır. Eflak Boğdan'da yine af ilan edilecek. Bakın yine iç işlerine müdahale var burada. Kile Akkerman kaleleri de Osmanlı'da kalacak. Yani Rusya ilk büyük hedefine ulaştı arkadaşlar. Karadeniz'e tamamen indi. Kırım'ı ele geçirdi. Şimdi ne diyorduk? İşte bu noktada Kırım Osmanlı'nın elinden kaydı şeklinde kafamızda kodluyoruz arkadaşlar. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda önce Kırım'ı böldü. Sonra Aynalı Kavak Tenkihnamesi'nde ağzına attı, çiğnemeye başladı. Yaş Antlaşması'nda da Rusya Kırım'ı bir bakıma yuttu. Yaş Antlaşması'ndan sonra üçüncü Selim de Nizam-ı Cedid yeniliklerine başlamıştır. Çünkü üçüncü Selim Nizam-ı Cedid yenilikleri için ya da o planladığı ıslahatlar için arkadaşlar barış ortamını gerekli görüyordu. Yaş Antlaşması imzalandıktan sonra diyoruz biz genel olarak Nizam-ı Cedid dönemi başlar. İşte sevgili gençler, on sekizinci yüzyılın siyasi olayları bu şekilde. Bundan sonra nereye gidiyoruz? Tek videoda, tek derste on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını işleyeceğiz. Sonra on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde işimiz biraz daha kolaylaşacak. Hızlı bir şekilde Osmanlı'yı bitireceğiz.